Gençler videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim, sağ olun. Şimdi arkadaşlar bak az önce sandıkta şey gördüm, olta gördüm, almadım. Bugün ne yapıyoruz?
Otuz beş.
Arkadaşlar bugün oltasız oynayacağım. Oltasız oyun kazanma challenge. Ki bence çok kolay olacak. Yani <laughs>
Bak şimdi orospu.
Şimdi low kullanacağız. Yani kanserlik yapacağız. Böyle. Üf reis bizi yaktı be. Ua, ua. Gel buraya. Tamam bu da gitti. Çok güzel. Sandığı açalım he. Abi. Set bile vermiyor oyun. Şu an kendimi çok savunmasız hissediyorum. Oltam yok. Ayrıyetten chestplate de yok. <clears throat> T N T olma. Reis ne yapan ya? Yeah arkadaşlar challenge'ımız bu kadardı, bitti. Kendinize iyi. Bir arkamda. Nasıl? Nasıl yanmadın? Hayır dur. Dur. Yes. Yes. Zombi. Öldür onu.
Tabii efendim.
Yan. Yan sen bir yan yan sen.
Bak şimdi orospu.
Hak ettin o yanmayı var ya, sen çoktan hak ettin onu. Hayır. Uh. Arkadaşlar çok iyi değil miydi?
Fortnite ile Babacı.
Babacı.
Seviyorum seni ama maalesef. Bu videoluk maalesef. Hayır ağlamıyorum, gözüme olta kaçtı arkadaşlar. Puh. Puh. Bırak şu T N T'leri, gözünü seveyim. Adam akıllı V S'mizi atalım. Yok oldum bak, gördün mü? Hop reis selamun aleyküm. Kusura bakma ama yapacak bir şey yok. Sen ne yapıyorsun dayı?
Otuz beş.
Sen var ya sen çok sinsi bir şeye benziyorsun. Ben ilk seni keseceğim. Gel buraya. Gel buraya. Ha? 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 Ana. Aha. <laughs> Oğlum o değil, benim şansım mı var lan bugün sanki? He? Arkadaşlar o zaman oltasız oyun kaybetme challenge olsun bu. <laughs> Yani hani hep kazanıyor.
Okay.
Örümcek ağımız var. Abi bunlar bunlar hayat kurtarır bu şeyde var ya, bu challenge'da bunlar hayat kurtarır. Love, set, örümcek ağı, bir de ben. <laughs> Aa ölmedi lan. Vedat oyunda. Hayır. Yes. <laughs> Ölmedik, buradayız. Arkadaşlar hani artık challenge falan değil bu. Eğlencesini oynuyorum.
Tabii efendim.
T N T koyarsın he. Kardeşim T N T bizim kırmızı çizgimiz. Bir töh olarak. Fuh. Arkadaşlar bakın bu videoda iki taktikler konuşamadım. Taktikler olta kullanamayan arkadaşlarımız için böyle yaparak oltalı arkadaşlarımızı rahatlıkla yenebilirsiniz.
Al sana. Bak hop lav hop. Bak yandı ya bak. Şimdi o zaten ha, aynen. Hop tekrar yaktık. Süpersin. Şimdi o yine su koyacak. Hop tekrar. Bak hop. Dur. Lan. Bak yanlışlıkla yaktım ama mükemmel bir yakıştı arkadaşlar. Büyük bir ihtimal küfür yiyeceğiz bundan ama. Ne yapalım? Yapıyor. Bak saldım, bak saldım. Senin. Aa. Arkadaşlar sıçmış bulunmaktayız. <laughs> Gel gel. Gel. Sen hiç bomba yedin mi ağzına hayatında? <laughs>
Sikeceğim yapacağınızı.
Abi çok iyiydi. Hayır. Ah. Tamam o da gitti. Hop fake'i verdim. Fake'i verdim. Sen de gidiyorsun. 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 O da gitti. Sen ne? Hadi bakayım son bir kişi. Puh. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer çekmemi istediğiniz video varsa yorumlarda belirtin bu arada. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hadi bay bay.
Otuz beş.